Şimdi buraya gelene kadar köşe dengesini de tamamladık ama varsayımlarımız vardı, hatırlayın. Malların fiyatı sabit olacaktı. Tüketicinin geliri, bütçesi değişmeyecekti. Zevk ve tercihler değişmeyecekti. Bunlar değişirse denge bundan nasıl etkilenir? Bir de onu incelememiz lazım. Neden peki böyle bir analiz yapıyoruz? Çünkü tüketicinin tükettiği malın fiyatı, geliri, zevk ve tercihi değişirse tüketim miktarı değişir. Tüketim miktarı değişirse fayda, fayda değişirse de denge analizi, dengenin gerçekleştiği nokta değişir arkadaşlar. O yüzden ilk olarak malların fiyatında bir değişme olursa acaba bu dengeyi nasıl etkileyecek, ona bir bakalım isterseniz. Örneğin X malının fiyatını değiştirip bunun denge üzerindeki etkisine bakalım. Şimdi bakabilmemiz için de bize ölçü olacak, referans alacağımız bir bütçe kısıtına ve buna teğet olan bir farksızlık eğrisine ihtiyacım var. Şöyle U1 diyelim. Dengemiz de şu E1 noktasında gerçekleşmiş olsun. İndim aşağıya, tüketici dengedeyken X1 kadar X malı, döndüm sola Y1 kadar da Y malı tüketiyor olsun. Şimdi bununla birlikte ne yapalım? Mesela X malının fiyatında bir azalma olur ise acaba bu dengeyi nasıl etkileyecek? Nasıl bulacağız cevabını? Hatırlayın, X malının fiyatında bir değişme meydana geldiğinde tüketicinin satın alabileceği X malı miktarı da değişiyordu. Yani bütçe kısıtımızın eğimi ve ekseni kestiği yer değişiyordu. Ve nasıl bir analiz yapıyorduk? Fiyat düşerse ondan daha çok satın alırım. O yüzden de daha yatık bir bütçe kısıtı çizerek bunu gösteriyorum. Haliyle arkadaşlar fiyatı düştüğü için o maldan tüketici daha fazla alıp tüketirse eğer daha yüksek bir fayda düzeyini gösteren U2 farksızlık eğrimizin yeni çizdiğimiz bütçe kısıtına teğet olduğu E2 noktası yeni denge noktamız olacaktır. Kabaca dengemiz E1'den E2'ye geçti diyebilirim. Bununla birlikte tüketicinin X malı tüketimi de X1'den X2'ye çıkmış olsun. Y'ye odaklanmıyorum çünkü X'e göre analiz yaptığım için ki hadi onu da söyleyebiliriz. Y malı tüketimi de artmış. Peki efendim, bir de tam tersini ifade edelim. Yani X malının fiyatında bir artış meydana gelirse bu dengeyi nasıl etkileyecek? Eğer ki X malının fiyatında bir artış meydana gelirse onu nasıl grafiğe yansıtıyorduk? Daha dik çiziyorduk. Neden? X malının fiyatı artarsa tüketici ondan daha az tüketebilecek. Haliyle şöyle biz de daha dik bir bütçe kısıtı ile bunu gösteriyorduk.
Peki bu noktada tüketici artık bu fiyat düzeyinde daha az X malı tüketeceği için daha düşük bir fayda düzeyini gösteren U3 farksızlık eğrimizin yeni çizdiğimiz bütçe kısıtına teğet olduğu şu E3 noktası yeni denge noktamız olacak ki gördüğünüz üzere tüketici X malından artık daha az tüketebiliyor. Peki sonuç itibariyle gördüğünüz üzere fiyatta bir değişme olduğunda bütçe kısıtının eğimi değişeceği için denge noktalarımız da değişiyor. İnsanın aklına şu soru geliyor. Demek ki hocam her yeni fiyat değişimi bize yeni bir denge noktası verecek. Her fiyat değiştiğinde yeni bir denge noktasına ulaşacağız. Biz de arkadaşlar niye önce faydayı sonra talebi göreceğiz demiştim size. Çünkü burada talep konusunun da hazırlığını yapıyoruz. Nasıl yani diyeceksiniz. Çünkü arkadaşlar biz oluşan fiyat değişimi sonucu oluşan yeni denge noktalarını birleştirerek bir eğri elde ediyoruz. Elde ettiğimiz eğrinin de adını belirler iken değişikliğe ne sebep olduysa onunla başlıyorum. Ve bu değişiklik neyi etkiledi? Tüketimi ve adına fiyat tüketim eğrisi diyorum. Sembol olarak da arkadaşlar PCC kullanılabilir. Bununla birlikte hemen tanımını yapalım. Şu yukarıya yazayım arkadaşlar. Fiyat tüketim eğrisinin tanımını nasıl tanımlayacağız? Neyi ifade ediyordu bize? Bir kere elde edebilmemiz için fiyatın değişmesi lazım. Biz de diyeceğiz ki tüketilen malların fiyatında meydana gelen değişmeler sonucu oluşan yeni denge noktalarının geometrik yeridir. Malın fiyatındaki değişmeler sonucu oluşan yeni denge noktalarının geometrik yeridir. Şimdi hocam hani talep malep dedin ne alaka diyeceksiniz. Hemen ona da bağlayalım. Arkadaşlar fiyat tüketim eğrisinden hareketle biz bundan sonraki konumuz olan bireysel talep eğrisini elde edeceğiz. Hadi bir elde edelim. Bir sonraki konuya da yatırım olur. Orada tekrar elde edeceğim. Onu da bir belirteyim. Ne yapacağım? Hemen altına türeteceğim. Yatay eksenleri ortak kullanacağız. Burada X malının tüketim miktarını, burada ise X malının talep miktarını yazacağım. Henüz bilmediğimiz için sözel olarak da yazıyorum. X malının Talep miktarı. Dikey eksene ise X malının fiyatını yazalım arkadaşlar. X malının fiyatı. Ne yapacağım? Yukarıda konuştuğumuz her şeyi aşağıya bir taşıyacağım. Nerede başlamıştı hikaye? E1 noktasındaki dengede. Onu referans alalım. Şöyle o noktadaki tüketim miktarımıza, talep miktarımıza Q1, o noktadaki fiyat düzeyimize de P1 diyelim. Ve bu iki noktayı birleştirerek yukarıdaki E1 noktasını aşağıya taşıyayım. Sonra ne yaptık? Tüketici dengedeyken X malının fiyatını azalttık ve tüketim miktarı X1'den X2'ye çıktı. Bunu da aşağıya taşıyorum ve diyorum ki ya şu talep miktarı, tüketim miktarı neden X1'den X2'ye çıktı? Sebep ne? Çünkü arkadaşlar biz fiyatı düşürmüştük. Ben de fiyatı düşürüyorum ve yine tüketim düzeyiyle bu noktayı birleştirip yukarıdaki dengeyi aşağıya taşıyorum. Sonra ne yaptık? X malının fiyatını arttırdık. X malının fiyatını arttırdık ve X malının tüketimi talebi X1'den X3'e düştü. Ben de onu aşağıya taşıyıp dedim ki, tekrar soruyorum. Neden bu tüketim talep miktarı azaldı? Çünkü biz fiyatı arttırdık. Ben de fiyatı arttırıyorum ve <clears throat> yeni tüketim düzeyiyle bu noktayı birleştirip yukarıdaki arkadaşlar dengeyi aşağıya iz düşümünü alarak taşımış oluyorum. Sonra gördüğünüz üzere bir malın fiyatı ile talep miktarı arasındaki ilişkiye dair bize bilgi veren 3 tane noktamız var. Biz de arkadaşlar şöyle bu noktaları birleştirerek bireysel talep eğrisini elde edebiliriz. Peki ne demiştik arkadaşlar? Geleceğe de yatırım olsun demiştik. Bir, ne olur dikkat, iyi dinleyin, iyi dinleyin. Bir kere arkadaşlar talep eğrisinin üzerindeki noktalar bizim şurada fiyat tüketim eğrimizin üzerindeki noktalar. Yani denge noktaları. O yüzden ilk söyleyeceğim şey ne olmalı? Talep eğrisinin üzerindeki tüm noktalarda tüketici dengededir. 1, 2, fayda maksimizasyonu sağlanmıştır. Süper. 3, arkadaşlar bütçenin tamamı harcanmıştır. Bunları söyleyebiliriz. 4. Talep konusunda tekrar değineceğim. Eğer ki malın kendi fiyatında bir değişme olursa gördüğünüz üzere talep eğrimiz sağa ya da sola kaymıyor. Eğri üzerinde bir hareket gerçekleşiyor. Anlaştık mı? Sınav sorusu ayrıca şudur. Bireysel talep eğrisi hangi eğriden hareketle elde edilir? Fiyat tüketim eğrisinden. Fiyat tüketim eğrisine hareketle hangi eğri elde edilir? Bireysel talep eğrisi. Ne olur ama ne olur dikkat arkadaşlar. Peki gelelim tüketicinin geliri değişirse ne olur? Bir de ona bakalım arkadaşlar. 2 diyeyim. Tüketicinin geliri yani bütçesi değişirse ne olur diye bir bakalım. Şimdi bunu da tespit edebilmek için hemen arkadaşlar bir bütçe kısıtına ve bir farksızlık eğrisine ihtiyacım var ki dengeyi göstereyim. E1 noktası bizim dengemiz arkadaşlar. Şimdi tüketici E1 noktasında dengedeyken diyelim ki gelir düzeyinde bir artış meydana gelsin. Nasıl gösteriyorduk onu? Gelirde bütçede bir artış olunca bir bütün olarak bütçe kısıtımızı eğimini değil konumunu değiştirerek sağa doğru kaydırarak gösteriyoruz. Ve bu bize neyi ifade ediyor? Tüketici artık daha fazla X, daha fazla Y satın alabilir. Her ikisinden de artık daha fazla satın alıp tüketebileceği için daha yüksek bir fayda düzeyini gösteren U2 farksızlık eğrimizin yeni çizdiğimiz bütçe kısıtına teğet olduğu E2 noktası bizim yeni denge noktamız olacak. Geliri yükseldiğinde dengeyi E1'den E2'ye taşımış oldu. Hemen bir de gelir düzeyini düşürelim. Gelir düzeyinde bir azalma meydana gelirse o zaman da ne yapıyorduk? Bütçe kısıtını bir bütün olarak sola doğru kaydırıyorduk. Bu da her iki maldan artık tüketici daha az satın alabilir demekti. Satın alma gücü azaldığı için daha düşük bir fayda düzeyini gösteren U3 farksızlık eğrimizin yeni çizdiğimiz bütçe kısıtına teğet olduğu E3 noktası yeni denge noktamız olacak. Demek ki arkadaşlar gelir değiştiğinde biz yeni denge noktaları elde ediyoruz. Ama bir öncekinden farkı orada bütçe kısıtının eğimiyle gösterirken burada ise konumunu kullanıyoruz. Peki şu sonuçta çıkıyor ortaya değil mi? Her yeni gelir değişikliği yeni bir denge noktasının oluşmasına neden olacak. O yüzden de biz bu sınırsız sayıdaki denge noktasını birleştirerek de bir eğri elde ediyoruz. Eğrinin adını verirken değişikliğine sebep olduysa onunla başlıyorum ve adına gelir tüketim eğrisi diyorum. Peki gelir tüketim eğrisinden hareketle bir eğri elde ediliyor mu? Evet, tek başına sınav sorusu ve gelir esnekliğini incelerken değineceğiz. Ernst Engel tarafından Alman istatistikçi ve iktisatçı Ernst Engel'in geliştirdiği Engel eğrisine ulaşacağız. Hadi hızlıca onu da elde edelim de yine geleceğe bir yatırım olsun. Yatay ekseni ortak kullanacağım. X malına göre çizeceğim. Engel eğrisi şuraya da Y malı için çizilebilir. Ben X'e göre çiziyorum. O yüzden şuraya yine X malının talep miktarını yazıyorum arkadaşlar.
Bununla birlikte şuraya ise tüketicinin gelirini yazıyorum. Burada şöyle bir detay var. Geleceğe yatırım olsun diye inceliyoruz. O yüzden X malımızın normal mal olduğunu varsayarak bir analiz yapalım. Ne demek normal mal? Kabaca ifade etmek gerekirse gelir arttıkça talebi artan, gelir azaldıkça talebi azalan maldır. Nerede başlamıştı hikaye? E noktasında ve biz burada x1 kadar X tüketiyorduk. İndim aşağıya, bunu buraya taşıdım arkadaşlar. Ve buradaki gelir düzeyimiz örneğin M1 dolayında olsun. Birleştirip şu yukarıdaki dengeyi bir aşağıya taşıyalım. E1 noktasını taşıdım. Sonra ne oldu? Y'yi göstermiyorum X'e göre çizdiğim için. Geliri arttırdık ve tüketicinin yeni dengesi E2 noktası oldu. Peki bu gelişmeyi aşağıya taşırsak arkadaşlar gördüğünüz üzere X malı tüketimi artmış. Peki sebep neydi? Gelir arttı arkadaşlar. Bunu da hemen eksene taşıyınca dengeyi aşağıya taşımış olduk. Sonra ne oldu? Geliri azalttık ve X malının tüketimi X1'den X3'e düştü. Ben de hemen bunu grafiğe yansıtıyorum ve diyorum ki neden düştü? Çünkü biz geliri azaltmıştık. Böylelikle arkadaşlar yukarıdaki E3 noktasındaki dengeyi de aşağıya taşıdım. Sonra neye ulaştık? Tüketicinin parasal geliri, nominal geliri ile talep miktarı arasındaki normal bir mal için ilişkiye dair çeşitli noktalarımız var. Ve bu noktaları birleştirerek de bir eğri elde ettiğimizde buna engel eğrisi diye hitap edeceğiz arkadaşlar. Peki bununla birlikte hemen son olarak şu zevk ve tercihlere geçeceğim ama şu gelir tüketim eğrisinin de bir tanımını yazayım. Değişikliğe ne sebep oluyordu? Gelir. O yüzden diyorum ki tüketicinin gelirindeki değişmeler sonucu oluşan yeni denge noktalarının geometrik yeridir ya da izlediği yoldur. Peki arkadaşlar şunu da söylememiz lazım değil mi? Gelir tüketim ve fiyat tüketim eğrisinin üzerindeki tüm noktalarda tüketici dengede, fayda maksimizasyonu sağlanmış ve bütçenin tamamı harcanmıştır. Hatta şu araya onu hemen yazayım arkadaşlar.
Şöyle fiyat tüketim eğrisi ve gelir tüketim eğrisi üzerindeki noktalarda ne dedik? Tüketici dengededir. Bir başka ifadeyle fayda maksimizasyonu sağlanmıştır. Bütçenin tamamı harcanmıştır. Aynı şeyleri arkadaşlar yeri gelince tekrar ifade edeceğim. Engel eğrisi ve bireysel talep eğrisi için de söyleyebiliriz. Peki son olarak neye geldik? Zevk ve tercihler değişirse bu nasıl bir etki bırakacak denge üzerinde? O yüzden zevk ve tercihler, zevk ve alışkanlıklar değişirse ne olur diye bir bakalım arkadaşlar. Şimdi bu analizi yapabilmem için ilk olarak bir sizi hazırlamam lazım. Mesela diyelim ki tüketicimize ait farksızlık eğrisi paftamız şöyle X malının olduğu eksene yakın. Sizce tüketicinin paftası neden X malının olduğu eksene yakın? Neden? Bir kere bak üzerinden bir nokta al, eksene dön. Burada daha fazla X daha az Y tüketiyor değil mi? Bu bize şunu göstermez mi? Zevk ve tercihler X malı lehine. Ya da şöyle ifade edelim. Şöyle göstereyim. Farksızlık eğrisi paftası bu sefer Y malının olduğu eksene yakın. Bu sefer de ne diyeceğim? Zevk ve tercihler Y malı lehine. Peki bununla birlikte arkadaşlar şöyle bir çizim yapalım. Mesela şu bütçe kısıtımız olsun. Şurada bir denge gösterimi yapayım. A diyeyim. Ve şurada bir denge gösterimi yapalım. B diyeyim. Şimdi ne olur dikkat. Aynı anda gerçekleşen iki denge değil. Biz şu anda dengenin kayıp şu B'ye neden geçeceğini konuşacağız. Ya da B'den A'ya doğru neden geçeceğini. Yani şu hareketi inceleyeceğiz. O yüzden de daha kolay yorum yapabilmeniz için mesela şuraya rakam vereyim. Şuraya büyük bir rakam 50, dön sola şurası 10 olsun. Aynı mantıkla şuraya 10, şuraya ise 50 dedim. Ve bu noktaları okuyalım. Mesela arkadaşlar A noktasındaki dengede gördüğünüz üzere 50 tane X, in aşağıya 10 tane Y var. 50 tane X, 10 tane Y. Burada ise tüketici tükettiğinde 50 tane Bunu yanlış yazdık, özür dilerim. 50 tane Y, 10 tane X. Burada ise 50 tane X, 10 tane Y. Niye bunu yazıyorum? Çünkü arkadaşlar gördüğünüz üzere şurada çok daha fazla Y, burada da çok daha fazla X tüketmiş. Bunu bilip az öncekini de ilave edersek şu A noktasındaki dengede ne diyeceğim? Zevk ve tercihler Y malı lehine imiş. Tüketici zevk ve tercihlerine Y malını daha uygun buluyormuş. Bu denge B'ye geçtiyse demek ki artık zevk ve tercihler değişmiş ve tüketicimiz artık X malını zevk ve tercihlerine daha uygun bulmuş. Yani zevk ve tercihlerde bir değişim olursa diğerlerinde olduğu gibi bütçe kısıtının konumu ya da eğimi değişmiyor. Gördüğünüz üzere hareketlenme eğri üzerinde oluyor. Şimdi ne olur dikkat. <clears throat> Bir soru soracağım size. Bu soruyu sorarken de arkadaşlar yardımcı olayım size. Fayda fonksiyonunu bir hatırlatayım. Fayda fonksiyonu nasıl tanımlamıştık? Tüketilen mal miktarı ile elde edilen fayda arasındaki ilişkiydi, değil mi fayda fonksiyonu? Soru şu. Zevk ve tercihler değişirse fayda fonksiyonu değişir mi? Değişmez demeyin sakın, vallahi bayılırım şurada. Neden? Neden? Cevap verelim. Zevk ve tercihler değişirse fayda fonksiyonu değişir. Tekrar ifade edeyim fayda fonksiyonunu ki nedeni anlaşılsın. Ne dedik arkadaşlar? Elde edilen fayda ile tüketim miktarı arasındaki ilişki. Tüketim miktarı değişmiyor. Değişiyor. Haliyle elde edilecek fayda düzeyi de değişeceği için fayda fonksiyonu değişir. Toparlarsak zevk ve tercihler değişirse ne olur, bunları not alın. Benim yerim kalmadı. 1. Yazıyorsunuz mu? Fayda fonksiyonu değişir. 2. Farksızlık eğrisi haritası, paftası değişir. Çünkü neden? Bak biri burada, biri burada. Onu şurada da gösterdik. 3. Bütçe kısıtının eğimi ya da konumu değişmez. Peki efendim, şöyle bir uyarıyla da tamamlayayım dersi. Fayda konusunu 1-2 eksikle tamamladık. İlk eksiğimiz tam tüketici dengesindeki değişmeler konusunun hemen ardından gelen toplam etkinin ayrıştırılması, ikame ve gelir etkisi, Hicks ve Slutsky yaklaşımı. Onun için henüz hazır değilsiniz. Hazır olunca efendim ben o konuyu anlatacağım size. Birinci eksiğimiz bu. Ne olur dikkat. İkinci eksiğimiz ise Gelir tüketim eğrisi ile gelir esnekliği arasındaki ilişki, engel eğrisi ile gelir esnekliği arasındaki ilişki, fiyat tüketim eğrisi ile talebin gelir esnekliği ve talep eğrisi ile talebin gelir esnekliği arasındaki ilişki. Bunları da esneklik konusunda size anlatacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere.